Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Fenerli Maden'den çıkan şeyleri kıracağız. Evet. Hemen kırmaya geçelim ya. Hiç öyle uzatmaya gerek yok. Kanal. Durun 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 dur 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 dur. Siftahı ben yapmak istiyorum.
Kömürlerden başlayalım biz.
Bekleyin, siftahı ben yapacağım. Tamam, hadi başlayalım.
Tamam başla.
Hemen başlayalım.
Kömürlerden bak.
Hemen başlayalım hadi.
Kömürlerden dedim, adam elmaslara koştu.
Ben amatistlerden başlıyorum. Ben amatistlerden başlıyorum.
Elmas.
<laughs>
Amatist.
Hayır, amatistler benim, amatistler benim.
Kim? Herkes kırdığını alır.
<laughs>
Lan dur, kim vuruyor bana?
23 tane amatist çıktı bana. Hadi.
Emre abi. Herkes kırdığını alır demişizdir.
Var ya, şu an video kayıtta değilse ağlarım.
O sırada Yiğit.
Kayıtta mı? Ha, kayıtta. Oh, rahatladım ya. Evet, bu kadar mıydı? Ne yapıyorsun lan?
Sen eşyaları koyun sandı.
Tamam, bakalım ne kadar. Ama savaş süresinden dolayı koyamıyorum ya. Yine yaz bitti.
Mami bak chest attığını görüyorum ha.
Bak oğlum, chest aldılar. Hadi.
Şerefsiz. O kadar guard verdik sana.
Hop, koyduk. Koyduk. Bana bir tane elmas çıkmış lan. Hadi bakalım. Hop bakalım. Gene şimdi bir kapanış yapalım ya, değil mi? Herkes kanala <laughs> ya öyle değil ya.
Beyler benim işim çıktı, hadi görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın beyler. Emre abi de derse sevinirim.
Tamam tamam bekle. Tamam tamam tamam. Şşş, tamam tamam.
Değil mi? Hadi görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yüce Fenerli Madenlere.
Beyler sizden bir şey isteyeceğim.